وَمَا هُوَ عَلَى الْغَيْبِ بِضَنِينٍ. Peygamber gayba, gaybtan gelen o bilgiler konusunda datla okunursa eğer cimrilik yapıcı olmadı. Ne geliyorsa onları olduğu gibi anlattı. Eksiksiz, fazlasız. Olduğu gibi. Datla okunursa böyle, zı ile okunursa, za ile yani, tı zı diyoruz ya, o za ile okunursa o da kıraat var. Ki o kıraat da daha uygun tabi buradaki konuya. O gaybi olan şeyleri atmasyon olarak size anlatmıyor. Tahmini şeylerle sizi kafanızı bulandırmıyor yani. Aldığı kesin ilim ile anlatım yapıyor. Gaybı itham edici, gaybi konular yani kahinler gibi atarak konuşan bir zat değil o. Allah'tan ne geldiyse onu size anlatıyor, aktarıyor. وَمَا هُوَ بِقَوْلِ شَيْطَانِ racim. Racim olan işte taşlanmış ateş toplarıyla taşlanan o şeytanların sözü değil. Kahinler çünkü onlardan alıyordu. Şeytanlar çıkıyordu göğe. Eskiden İsa Aleyhisselam'dan önce her haberi alabiliyorlardı göğe yükselip. İsa Aleyhisselam dua eyledi. İşte sadece belirli günler çıkıp alabiliyorlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanından sonra Efendimizin berekatıyla tamamen kapandı göklerin kapıları onlara. Ne vakit haber almaya çıksa bir ateş topu onları takip eder ve yakar kül eder. İşte bu göğü kollayan ateş toplarıyla yanan o şeytanların sözü değil ki Efendimiz kahin veya sihirbaz olsun. Sonra فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ, nerede gidiyorsunuz siz? İnsanlığın Efendimiz gibi, Resul-i Ekrem'in halifeleri gibi diyerek hak katından hak kelamını aktaran insanların sözlerine olur olmaz kulp takanları ana caddeden çıkmış yanlış yolda ya da normal yolda yürümesi gerekirken duvarda duvara şeye çıkmış, avlunun üzerine çıkmış, orada sen nerede yürüyorsun dediğin gibi bu insanlar da böyle hitap ediliyor yani. Kur'an'ın ilmi nuru varken, Resul-i Ekrem'in anlatımları varken, Evliya-i kiramın, ulema-i izamın güzel güzel hakka teşvikleri varken sen nerede yürüyorsun? Televizyonun dedikleriyle mi yol alıyorsun? Dizilerle seyrettiğin insanların uydurma senaryolarıyla yazmış olduğu ahvale göre mi kendini düzenliyorsun? Kendi düşüncelerini değiştiriyorsun. İnsanımız öyle oldu. Diziye bakıyor, dizide neler görüyorsa ha o öyle yaptı, ben de öyle yapayım tavrına giriyor. O dizi kim ya? Diziyi yazan şeytanın avanesi, dizide oynayan şeytanın avanesi.
Hak kelamı bunun karşısında sen dizide seyrettiğine göre hareket etmeye çalışıyorsun. Dizi seni yönlendiriyor yani ya. Her türlü yani. Allah'ın emrinden çıkıyorsun, farkında değilsin. Şeytanları takip ederek, şeytanın aveneleri takip ederek. Eyne tezebun diyor ayeti kerime. Bizim gibi insanlara Kur'an'ı takip etmek varken, Resul-i Ekrem'i takip etmek varken dizilerle, filmlerle mizacını bozan, ahlakını bozanlara diyor. Nerede gidiyorsunuz siz ya? İnsanların ettiği dedikoduları dinleyip onlara göre hareket edenler, toplumun sözleriyle, toplumun sözlerini kendine rehber edinenler, nerede gidiyorsunuz? Allah size rehber olarak toplumun sözlerini mi tayin etti? Televizyon dizilerini mi tayin etti? Filmleri mi tayin etti? Kur'an'ı, peygamberi mi tayin etti? Peygamberlerin halifeleri mi tayin etti? Kimi tayin etti? Kime kulak veriyorsun? Nerede gidiyorsun diyor Allah-u Teala. Senin yolun bu mu ya? Sen Müslüman değil misin? Evet. Senin seyrettiğin dizilerin, filmlerin İslam ile hiç alakalı olmadığını biliyor musun? Evet. Ne senaristinin, ne yapımcısının, ne oyuncusunun İslam'la alakalı olmayıp bizzat İslam'a karşı olduğunu da biliyorsun. Zaman zaman İslam'a dil uzattığını da biliyorsun. Kapalı olan insanlara öcü dediklerini, İran'a gidin senin gibi, hani sen onları izliyorsun ya, o senin gibilere İran'a gitsin diyor. Sakallıları sakallarını kessin diyor. Ve sen onları izliyorsun zevkle ve onun sana aşılamak istediği o düşünceyi oradan alıyorsun. O düşünceye göre hayatını kuruyorsun. Eyne tezhabun. Nerede gidiyorsun? Ayet-i kerime. Nerede gidiyorsun? Sen İslam'ın caddesinde misin? İslam sokağında mısın? Peygamberin izinde misin? Nerede gidiyorsun? Ey mümin, kendine gel. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri bunun tefsirinde şöyle söylemişler. Eyne tezhabûne anna. Bizden nereye gidiyorsunuz? Ve in min şeyin illa, her şey bizde. Sana lazım olan, gerekli olan ilim mi, irfan mı, nur mu, hidayet mi? Hepsi bizde. Nereye gidiyorsun sen? Ayetin diğer bir tefsirde öyle. Bir nerede gidiyorsun manası var. Bir de ila eyne tezhabun. Nereye gidiyorsun? Ona göre bu mana, bizden nereye gidiyorsun sen? Biz kimiz? Biz Allah ehliyiz diyor Cüneyd Bağdadi Hazretleri. Hak namına ne var ise bizden öğreneceksin. Veyahut da Kur'an'dan nereye gidiyorsun? Peygamberden nereye gidiyorsun sen? Sana ne lazım ise senin faidene hepsi bizde. Ve in min şeyin illa indana. Her şey burada yani. Tevilat-ı Necmiye'de de gelmiş ki hak yolunu bırakıp da batıl yoluna mı gidiyorsun sen? Ruha uyman gerekirken, ruhun kalbine dönüp kalbinin sesini dinlemen gerekirken nefsine mi uyuyorsun? Nereye gidiyorsun? Diye tefsir edilmiş.